iPhone serisinin son modeli iPhone 16 cihazının ilk gerçek görüntüleri ortaya çıktı. Yeni çıkacak olan iPhone modellerinde önceki modellerin aksine arka tarafta yer alan kameraların dikey modda oldukları görüldü. Apple, Eylül ayında çıkaracağı iPhone modellerini tanıtmaya hazırlanıyor. Bu kapsamda artık tabiri yerindeyse geri sayım başlatan Apple, 15 serisinde gözle görülür bir değişiklik yapmadığı için epey bir eleştiri toplamıştı. Son çıkacak olan iPhone 16 modelinde ise hem kameraların konumlanma şekli hem de ekran boyutlarındaki büyümesi öne çıkan detaylar arasında. İnternete sızan görüntülerde iPhone 16'nın maket görüntüleri yer aldı. Bu görüntüler ile iPhone müşterilerini nelerin beklediği ön plana çıkıyor. Daha önce de iddia edilen söylentilere göre iPhone serilerinin çapraz yerine dikey kameralar ile geleceği sızan görsellerde ortaya çıktı. Popüler sosyal medya platformu X'te yayınlanan görsellerde iPhone 16, iPhone 16 Plus, iPhone 16 Pro ve iPhone 16 Pro Max olmak üzere 4 farklı modelin maket versiyonların sızıntıları yer alıyor. Kamera dışında en dikkat çeken detaylardan birisi de iPhone 16 Pro Max modelinin ekran boyutları oldu. İddia edilen sızıntılara göre iPhone 16 Pro'nun 3,3 inç, Pro Max'in ise 6,9 inçlik ekran boyutunun olacağı söyleniyor. X'e sızdırılan görüntülerde ekran boyutları ile beraber standart modellerde dikey bir kamera diziliminin Apple tarafından benimseneceği gözler önüne seriliyor, iPhone 16 modelinin de uzamsal video desteği kazanması hedeflenenler arasında. Bununla beraber maket görselleri incelendiğinde iPhone 15 serisinin sadece Pro ve Pro Max modellerinde yer alan eylem düğmesinin, 16 modellerinin tamamında yer alacağı görülüyor.